Ankara'ya gelip geçip gidenler, sanat sevenler, sanatçıları sevenler, sanata değer veren insanlar, Can Azerbaycan'ımızın bugün zaferinin 5. yıl dönümüne müşterek olmak vesilesiyle bugün bu salona toplaşarak güzel duygularınızı mübarek kademlerinizle birlikte paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Zaferimiz kutlu olsun. Düşüncem olabilir ama eminim ki bu böyledir. Karabağ Savaşı'nın kazanılması bir tek Azerbaycan'ın savaş zaferi olarak anılmamalı. Aynı zamanda bir devletin kendi gücüne, kuvvetine inamının doğuşudur. Aynı zamanda yıllarca baskı altında tutulan bir milletin küllerinden doğarak yeni bir millet doğuşunun başlangıcıdır bu zafer. Daha ötesinde düşünüyorum ki bu bir tek Azerbaycan'ın bayramı değil, bu Türkiye'mizin bayramıdır. Bu aynı zamanda Türkistan devletlerimizin, Kırgızistan'ın, Kazakistan'ın, Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın, Kıbrıs'ımızın ve daha nice yurt dışında devleti olup olmayan ama yurttaşlarımız olarak gördüğümüz Türk ırkımızın bayramıdır. Bir daha bayramımız kutlu olsun, bir daha hoş geldiniz. Bu zaferle 10 yıllar, belki de yüzyıllarca karanlık odalarda planlanan bu ırkı birbirinden ayırarak ayır buyur ve ayır hükümranlık et üzerlerinde şiarıyla kurgulanan o oyunlar bozulmuş oldu aynı zamanda. Aynı zamanda fiziki anlamda Türkiye'den başlamış uzak Türkistan'ın belki de Sibirya'ya kadar gidebilecek uzun bir yolun, uzun topraklardan geçebileceğimiz, yurttaşlarımızı kucaklayacağımız güzel bir meselenin, bir çok önemli bir olayın başlangıcı, temeli koyulmuş oldu. Bunun için de gözümüz aydın diyoruz. İnşallah hayırlara bundan sonra vesile olsun. Savaş olmasın. Her zaman barış olsun. İnsan dünyaya yaşamak için geliyor. Ama aramızda olmayıp bu zaferi bize kazandıran Hayatı bahasına, milletine, ülkesine feharet, gurur kazandıran şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. İzninizle bir dakikalık sükutla şehitlerimizi ruhuna edelim. Ne dersiniz?
Bugün bu anlamlı günde hem değerli dostlarımızı hem sanatseverleri, tanımadığımız insanlarımızı da burada görmekten, ağırlamaktan dolayı çok gururluyuz. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber olduğunuz için. Bildiğimiz kadarıyla sanırım hem tatil günü hem de okullarında tatil olması nedeniyle de katılım sayısında da belki bir farklılık olabilir. Bizim tabii alışığız biz hep çok coşkulu ve yoğun salonlara, tüm dünyada, farklı kıtalarda konserler yapmaya. Ama tabii her konserimizin heyecanı aynı ve aynı zamanda Türkiye'mizde olmaktan her zaman bambaşka bir heyecan duyuyoruz. Bugün Karabağ Zaferimizi burada Ankara'da sizlerle beraber kutlamaktan dolayı çok çok mutluyuz ve gururluyuz. Bilmenizi istiyoruz.